40 yaş sonrası erkek cinselliğinde neler değişir?
Yaşla birlikte şüphesiz vücudumuzda bir takım değişiklikler meydana geliyor. Bu fiziksel olarak böyleyken aynı zamanda duygusal yapımızda da değişiklikler meydana geliyor. 40 yaş üzerinde genellikle beklentiye baktığımız zaman o fiziksel belirtilerin cinselliğe yansımalarını ya da spermler üzerine yansımalarını da görebiliyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalarda özellikle erektil disfonksiyon olarak isimlendirdiğimiz sertleşme bozukluğunun 40 yaş sonrasında bir pik yapabilme sürecine girdiği ve daha sonra bir plato çizdiği, 60'lı yaşlarla birlikte tekrar bir pik yaptığını görebiliyoruz. Dolayısıyla 40 yaş ile birlikte prostat semptomlarının eklenmesi, ereksiyon kalitesinin eskiye göre olmaması ya da boşalma süresinde uzama gibi cinsel anlamda problemlerle karşılaşabilme ihtimalimiz artıyor. Yine beraberinde şayet çocuk sahibi olmak isteyen çiftler varsa yaşla birlikte de sperm parametrelerinde de olumsuz değişiklikler izlenebiliyor. Bu bakımdan da çocuk sahibi olacak çiftlerimin özellikle her geçen yıl 40 yaşından sonra daha dikkatli, daha özenli olması gerektiğini biliyoruz.